Evet. Üçün üçü.
Üçün üçü.
Üç, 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 üç.
O zaman devam. En sevdiğim, en sevdiğim sütlaç.
Ne yaptık abi?
Evet arkadaşlar. O zaman domates kestim.
Pizza.
Hamur. Hamur. Burada en önemli şey hamur.
Ee,
Sürekli hamur olacak abi.
ben pişirme tarafına geçeyim mi? Bura, yani bu tarafta.
Sucuk da var bu sefer biliyorsunuz.
Al kanka hamur.
Hamuru kestim koydum.
Nerede? Nerede? Tabak.
Bak hemen burada en üstte yukarıda tabak yok ona. Tabağa gerek yok zaten şu an.
At. Fırına atıyoruz ya öyle.
Kes koy. Kes koy.
Şunu alacağım. Alamadım. Bu sadece domates.
Kanka onu kesmemiz lazım. Bir dakika, ortalık çok karıştı. Tabaklar dolu.
Dur. Ha şu.
Peynir ve domatesli bir tabak lazım.
Ş- şuna peynir lazım. Aha, aha buna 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 buna. Doğru kanka.
Peynir şu bak, ortadaki peynir kesik.
Kanka. Peynir yerine otursun.
Hayır, ben yukarı aşağıda kaldım ya.
Bir de sucuk işi var. Bir de sucuk işi var. Kanka şuna peynir, şuna peynir.
Kanka ben yukarıda aşağıda kaldım.
Peynir var ya orada.
Şu şu okey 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 okey. Nerede? O zaman domates.
Önünde bu, bu peynirli.
Ee, domates.
Teslim var. En başta teslim var bir tane.
Tamam. Ee, buna ne atıyoruz? Buna da peynir lazım. Şuna peynir lazım.
Peynir yukarıda da kesemiyorum kanka, ben kaldım burada.
İşte okey de top. Pişti mi bu?
Kestim.
O pişti.
Kaldı orada. As.
Teslim verdim.
Şunu, şunu verebilir miyiz? Şu hazır. Şu hazır. Ortada. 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 Ortada şu.
Verdim.
Hemen şu.
Bir dakika geliyorum. Bir dakika geldim. Bu ne abi ya?
Tamam.
Teslim ediyorum.
Ee, sucuklu var.
Edemiyorum. Tabak. Arkadaşlar tabak buraya.
Sucuklu var.
Sucuk. Peynir ve sucuk.
Tabak.
Geliyor. Geliyor.
Panik yapmadan. Şunu bir fırına atalım arkadaşlar.
Sıkıntı yok. Daha iki dakikamız var. iki dakikamız var.
Şunu fırına atalım.
Sucuklu var kanka. Sucuklu. Ee,
O tabağı bana ver geri. Ver tabağı. Kanka maymun, maymun kardeş tabağı verin.
şu peynir, şu peynir, şuna peynir koysanıza şuna. Sucuğa.
Peynir ver abi. Ver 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 gel.
Sucuğa, sucuğa.
Nerede?
Ortada, ortada, ortada.
Lan, al koy. Bu ne ya?
Hepsi sucuklu.
Kanka hamurla
Yani
Niye koymuyor?
birleşmesi lazım.
dört malzeme var.
Hamur lazım, hamur lazım.
Abi fırına niye bakmıyorsunuz?
Aga dur, şey yapamadık ya.
Teslim ettim ben yine bir tane. Sıkıntı yok. Şunu yıkayalım.
Hamur mu? Dur abi hamur.
Buradaki ana olay hamurun üstüne koymak. Hamur sürekli olacak.
Tamam peynir. Şu sipariş gidiyor ya, vallahi gidiyor.
Sipariş gitti ya. ya ceza yedik yine. Tabak yıkayalım.
Şu pişiyor.
Dört malzeme, bol malzeme fırında.
Hadi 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 hadi. Piş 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 piş.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Hadi pişti. Pişti pişti pişti.
Sıkıştık. Yine
Okey okey okey, bu hazır. Tabak varsa şu hazır. Gitti
Tabak yok.
tabak tabak var var burada.
sipariş. Ama hazır. Var var.
Yukarı kim koydu tabağı? Bak burada tabak var.
Bu da hazır. Alamadım lan.
Abi tabağı alamıyorum ki.
Ana. Kanka bu yine yukarıda kaldı ya. Bakta kaldı.
Dur geldim geldim.
Hı.
Düştü mü aşağı?
Dur.
Heh.
Şunu teslim.
Yok yok, tabak eksik, tabak eksik.
Tabak yok.
Tabak nerede?
Sıfır tabak şu an yani. Heh.
Dört malzeme ve teslim yok mu şuna?
Var da tabak yok.
Tabaklar bulaşıkta kanka, ta- şeyde kalmış ya.
Burada kaldı. Ha. Tamam. İlk elin günah olmaz.
üç yüz otuz üç yapmışız.
Kanka o zaman hamur. Madem malzemeyi hamursuz birleştiremiyoruz. Önce hamur kesilecek. Pat pat üstüne neyse sipariş eklenecek.
Kanka hamuru her yere hamur koyabilirsiniz kesip.
Evet. Evet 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 hamur.
Ana malzeme hamur zaten.
Gönder abi tekrar. Evet.
Evet. Bir. Ben hamuru alıyorum hemen.
Hadi.
İlk aldım, aldım gittim.
Hadi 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 hadi. Geç kanka. Kesme de çok az mı?
Bak bir yukarıda hamur hazır.
Tamam. Al okuyor onu. Al okuyor onu.
Sınıyorlar bizi.
Evet. Ee, tamam. Güzel. Bir tane daha kesersek hamur işi güzel olur.
Hamur şu anda hazır. Peynir koyuyorum hamurların üstüne şu anda bulduğumu.
Bak hamur burada güzel. Domates. Kes kanka. Heh.
Kes yapıştır. Domates. Hepsinde domates var abi.
Kes kes.
Koyun.
Sucuklu iki tane sucuklu geliyor. Ee, al abi domates.
Şu an üç peynirli ve dört malzemeli olandan yapıyorum. İlk dört malzemeyi vereceğim.
Ee, kanka onu sucuk koyalım. Onu sucuk koyalım. Onu okey okey onu sucuk koyalım kanka.
Ben aşağıda kaldım.
Koyalım kanka.
Heh.
Bilginiz olsun.
Ulan geçemedik. Okey Recep şunu şunu versene fırına.
Geçemedim ben. Ver ver ver.
Okandakini. Heh.
Ver ver ver.
Tamam bir zaman doğrama yapalım burada hazır boştayken.
Doğrayın, hamur koyun önce. Bak iki tane yukarıda dolu var.
Bak hamur. Peynir attım. Domates doğruyorum. Bu hazır. Bak bir tane şu hazır kanka.
Şu an iki tane teslimimiz var.
Tamam. Şu bir.
Dur bir dakika. Bir daha onu da ver. Aynen tamam.
Kanka
Şimdiki domates, peynir ve hamur.
peynir mi? Şu ha ah.
Domates, domates, peynir ve hamur.
Tamam şurada bir tane var.
Sonra dört malzemeyi vereceğiz. Dört malzeme şu an hazırlanıyor.
Sucuk kesiyorum.
Peynir lazım. Sucuk değil peynir lazım.
Kanka sucuklu var. Peynir de sen ekle. Hamur lazım.
Bu ne? Sucuk bu.
Arkadaşlar tabak vereceğim. Tabak lazım.
Ya, kanka o fırında fırında. Ee, tabak işi var.
Tabak lazım buna.
Tabak işi var.
Tabaklar yıkamada. Yıkamaya gitmesi lazım ortada.
Alamadık. Alamadık. Aldım. Aldım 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 aldım. Heh, o pişecek. Ona yok, ona tabak lazım, dur geliyor. Al kanka tabak bir.
Şu an sucuk lazım değil, bilginiz olsun. Aşağıdaki fırın, sağ fırın, sağ fırın, sağ fırın koşun.
Al bro.
Evet, çok güzel. Tabakla verin bana. Veriyorum, teslim yapayım.
Al kanka, bu hazır. Kirliyi alıyorum. Okey, orada bir tane boş tabak var. Sen de.
Ver ver ver, bu yanındayım.
Ben yıkıyorum. Çok güzel.
Ee, yine peynir, domates, hamur. üç tane.
Evet. üç tane sucuksuz. üç tane sucuksuz. Tabak.
Peynir, domates, hamur. Şuraya bir peynir koyarsanız olacak bu iş. Sıkıştın, geçmiş olsun.
Ya geçemedim. Al kanka bu senin. Peynir mi?
Tamam. Peynir kestim, veriyorum. Şunu fırına at kanka sen.
Hemen atalım.
At ka- fırına kanka.
Tabak getir kanki.
Hadi alamadım.
Geliyor geliyor, sıkıntı yok.
Aldım. Ha, tabak burada.
Domates, peynir.
Kanka kirli bıraktım.
Oraya koyma.
Kanka dur. Kirli bıraktım. Peynir burada. Sucuklu var mı? Sucuklu bir tane.
Sucuklu hamur koydum oraya.
Ha, şunu aldım.
Şimdi bir dakika. Şunu ver kanka fırına.
Dur. Al, al aşkım, bu hazır. Bu hazır. Ulan sıkıştım. Dur veriyorum.
Hadi be. Okey, aşağıda kaldı, sıkıntı yok.
Ha, onu pişireceğiz. Onu pişireceğiz. Ee, hamur kesiyorum.
Domates, peynir, hamur. Domates, peynir, hamur. Domates, peynir, hamur. Sucuklu vermeyin çünkü sipariş daha yeni geldi. Tamam, o da geldi. Tamam, bunu ver fırına kanka. Diğer fırına koy.
Peynir, peynir var mı? Sucuk da var. Son yirmi sekiz. Ee, şu hazır. Okey. Şu hazır kanka. Fırına. Ee, fırına hazır.
Altta kaldı, bunu Reco verecek.
Bırak bura. Şu hazır. Tamam, verdim.
Tabak. Ah, burada. Verdim.
Çok iyiyiz.
Hamur.
Çok iyiyiz. Ne lazım? Ne lazım?
Peynir, domates, hamur.
Tamam. Ulan şu sonuncuyu da verseydin iyiydi.
yedi yüz seksen iki bence çok iyi oldu.
Aa, ucundan kaçmış. O fırındakini de ver- verseydik bitiyordu iş. Yetişemedim ama tabii pişmesi.
Olsun, güzeldi, başarılı.
Bence gayet iyi.